Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla beraberiz ve karşımda yeni bir konuğum var. Mehmet Tarık Çay. Öncelikle bir kendisini tanıyalım. Hoş geldiniz.
En zor soru sanki. <laughs> Ben Mehmet Tarık Çay, psikoloğum.
<laughs>
TMS Klinik'te çalışıyorum. Ergen yetişkin ağırlıklı çalışma grubum var. Bu yaş grubuyla çalışıyorum. Aslında hani kendimden bahsedeceğim çok bir şey de yok diye şimdi <laughs> farkına vardım.
Şimdi böyle derler ama konuştukça bir sürü şey ortaya çıkar o gruplardan aslında. Çünkü gerçekten de bence başarılı bir psikolog var karşımda ve bayağı da bir şey öğreneceğimi düşünüyorum sizden.
Teşekkür ederim. Estağfurullah hocam. Yani birlikte sizin gibi biriyle çalışmak hem klinik adına hem bizim adımıza çok önemli bir değer.
Tamam.
Yani iyi ki Hande Hanım geldi.
Çok güzel. Birbirimizi övdük. <laughs> Artık konumuza geçebiliriz. Şimdi şöyle hocam, siz çeşitli çeşitli vakalarla ilgileniyorsunuz ama TMS, evet kliniğin adı TMS, TMS cihazı var. Bu TMS cihazı tam olarak nedir?
TMS çok soru alıyoruz aslında. TMS klinik olarak bakacak olursak TMS bizim amiral gemimiz. TMS cihazı transkranyum bölgesine manyetik uyarım veren bir uyarı cihazı. Açılımda transkraniyal magnetic stimulation, manyetik uyarım cihazı.
Hı.
TMS cihazının diğer cihazlardan ayıran, daha böyle etkin, el üstünde tutan şey bilimsel temellerin olması, alternatif tıp değil de modern tıbbın ta kendisinin olması.
Hı hı.
Özellikle bazı patolojik hastalıklarda FDA onayını almış. FDA en saygın sağlık kuruluşlarının başındadır zaten. FDA onayını alması, uzmanların kullanması ve Türkiye'yi küçük Amerika'ya benzetirler. Bugün bütün Amerika TMS'ye döndü. Bir psikiyatri kliniğinde bir psikiyatrist tek oturuyor, yanında da yan odada da TMS cihazı var. Belli bir zaman sonra Türkiye'de bu çok daha yaygınlaşacak. Ama şu anda bunun bu şehirdeki öncülerinden biriyiz.
Hı hı.
Türkiye'ye giriş hikayesine bakacak olursak da GATA'ya dayanıyor. Yani Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin ilk getirenlerden olduğu. Ardından tabii Nevzat Tarhan o dönem oradaydı. Ardından baktı bu cihaz burada biraz kısıtlı. NP Beyin Hastanesi'nde şu anda kullanılıyor. Reklam da yapıyoruz ya bu arada.
Vay, çok iyi değil mi?
<laughs> Bu arada reklam da yapıyoruz.
Yalnız Nevzat Tarhan'a kadar gittiğini bilmiyordum bu olayın.
Tabii tabii. Yani Nevzat Tarhan GATA'da çalıştıktan sonra ayrılırken kendi kurumuna bunu kuruyor ve işte bu kurumda ismini yine verelim. NP Beyin Hastanesi de alıyor, yürüyor buradan. Bu şehirde de gerçekten bir psikiyatri açığı vardı.
Vay.
İnsanların bize bakış açısı şuydu. Özellikle benim kendi kardeşim bakış açısı bile şuydu. Sen deli doktoru mu olacaksın dedi. Şimdi kendi de psikoloji okuyor, ayrı bir şey ama <laughs> toplum bize bakış açısı buydu. Bizim bu algıyı kırmamız, insanlara karşı bu hizmeti getirmemiz gerekiyordu. TMS Kliniğin ilk psikologlarındanım. İlk psikoloğum desem hani yeridir. Stajyerken başladım burada. Ve bu açığı öğrenciyken de görebiliyordum. Burada mezun oldum, çalışmaya başladım. Hala bu açığın tam kapandığını görmüyoruz. O yüzden her geçen gün büyüyoruz.
Tamam, çok güzel. Şimdi TMS ile ilgili şöyle bir sıkıntılar var.
Kulağıma geliyor. Hani Bill Gates çip takacak ya. <laughs> Biz de öyle bir şeyler takıyor muyuz? Ne oluyor? <laughs>
Ya böyle bir şey tabii mümkün değil. Bir gün bir kişi gelmişti. Psikotik bir rahatsızlığı var. TMS tedavisini aile talep etti. Bunu işte hocamıza paylaştım. Hocam dedim böyle bir danışanımız var. Aile TMS istiyor. Ya Tarık dedi hani bu olay başka bir yere gider. Gelen danışanımızın düşüncesi şuydu. Hani bir rahatsızlığı vardı ve uzaylıların kendisini radyo frekanslarıyla ele geçireceğini düşünüyordu. Şimdi biz bu kişiye bir de manyetik uyarım verirsek olay tedavi değil, sanki atağını destekleyici nitelikte olacaktı. Böyle bir şey öncelikle söz konusu değil. Biz manyetik uyarım veriyoruz. Elektrik tedavisi değil, elektroşok tedavisi değil, EKT değil. Bir manyetik uyarım tedavisi. Şimdi manyetik uyarım beynin ilgili bölgesine, yani depresyonun bölgesi beyinde ayrıdır, panik bölgesi, anksiyete bölgesi ayrıdır veya da migren bölgesi ayrıdır. Yani migren oksipital lobdan yapar, arka taraftan gelişir ve buna bağlı olarak oradaki kılcal damarları kanlandıralım, oradaki oksijen oranını arttıralım, nörotransmitterler manyetik yoluyla doğal yoldan salgılansın. Amacımız bu. Yani ilacın verdiği etki, işte ilacı yutuyorsunuz, karaciğer emiyor, böbrek süzüyor, kana karışıyor, tüm vücudu geziyor.
Hı hı.
İşte yan etki burada başlıyor, kimyasal bir kanın dolaşması. Bunun yerine direkt beynin ilgili bölgesine manyetik uyarım vererek ilaçtan daha etkili sonuçlar alıyoruz. Daha etkili derken karşılaştırmalar, bilimsel yayınlar bunu söylüyor. Ama tabii bizim önerdiğimiz şey kombine tedavi. Yani sadece TMS değil, sadece ilaç değil, sadece terapi değil. Üçünü bir kombine ettiğimiz zaman başarı geliyor. Başarı neyden geldiği önemli mi? Bence değil. TMS klinikten geliyor. İşte kliniğin büyüme aşamalarından biri de bu zaten.
Anladım, tamam. Şimdi bir şeylerden bahsettik. Hani depresyon dediniz, süzgeçledim orada. Migren dediniz. Başka mesela?
Depresyon, panik atak, OKB. OKB bizim için takıntı hastalığı, vesvese hastalığı diye geçer.
Hı hı.
Bizim için çalışılması gereken dirençli bir hastalıktır.
Hı hı.
Aynı zamanda migrenden bahsettik. Parkinson'da kullanıyoruz. Alzheimer'da, nöropatik rahatsızlıklarda, nörolojik temelli rahatsızlıklarda kullanıyoruz.
Hı hı.
Somatizasyonda kullanıyoruz. Yani bunu birçok merkez epilepsi rahatsızlığında kullanıyor. Ama bizim nöroloğumuz olmadığı için biz bu işlemi yapmıyoruz.
Hı. Hı.
Ama beyin temelli rahatsızlıklarda genel itibaren kullanıyoruz. Ama tabii her birinin başarı oranı farklıdır. Özellikle depresyonda FDA onayı var. OKB'de aldı, migrende aldı bu onayları. Anksiyete, panik atakta çok ciddi etki görüyoruz. Çünkü hem cihaz hem terapi, yani hem biyoloji değişiyor, hem düşünce davranış değişiyor, hem ilaçla destekleniyor. Bu defa bu harmanlanınca gerçekten ciddi başarılı sonuçlar alıyoruz. Yani bu başarının arkasında yatan şey aslında bir ekip olma ve tedavileri kombine götürme.
Çok iyi. Şimdi epileptik durumdan bahsettik ya, direkt aklıma tabii çocuklar geldi.
Evet.
Benim ilgi alanım. <laughs> Mesela şimdi burada çocuklarda, bana gelen danışanlarımda mesela 4 yaş takıntı. TMS alabilir mi?
Hocam bilimsel yayınlar 3,5 yaşından sonrasının almasını uygun görüyor. Biz de çocuğun değerlendirmesini yapıyoruz. Şimdi hani siz burada olduğunuz için söylüyorum. 4 yaşında bir çocuk gelirse bunu önce pedagogumuzla Hande Hanım'la görüştürürüz. Hande Hanım bakar, gelişimde herhangi bir problem yok. Ardından beyinle ilgili işte tomografi, MR veya da diğer hekim hocalarımız bu verileri istiyor, tahlilleri.
Hı hı.
Ardından herhangi bir sonuç yok, sorun yoksa TMS cihazına başlayabilir.
Hı hı.
TMS cihazını çocuklarda kullanıyoruz zaten ama biz yine de herhangi bir problem var mı ona bakıyoruz. TMS cihazının yan etkisi yok. En güzel tarafı bu. Yani yan etkisi yok.
Yan etkisi yok.
Zaten onay alma sebebi veya da diğer cihazlardan ayıran özelliği bu. Yan etkisi yok. İlacın %1'i kadar. Nedir bu da? Ufak bir baş ağrısı. Bu baş ağrısı şundan kaynaklı.
Hı.
Beyin bugüne kadar bir manyetik uyarım, böyle bir şey uyarım almamış. Buna bağlı olarak da manyetik uyarım alıyor. Çünkü bunun bir elinize vurur gibi tık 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 sesleri var.
Hı.
Hem de orada bir salgılanma var. Ona bağlı olarak bir baş ağrısı ama bu kısa bir baş ağrısı. Çok ciddi, şiddetli atak yapacak bir baş ağrısı da değil. Onun için biz bunu hamilelerde dahi kullanılıyor. Hatta birçok kurum, hastane bunu SGK ile götürdükleri ortak protokolleri var. Hastaneler bunu gebelere ve 4 yaşındaki çocuklara dahi uygulayabiliyoruz.
Mesela doğumdan korktuğu için vesaire o durumlarda ya da ilaç kullanamıyor.
Tabii.
Mesela travmatik bir olay yaşıyor gibi ama ilaç kullanamıyor o durumda. Gibi gibi.
Yani gebelikte kullanamıyor. Tabii tabii.
Gebelikte de çok faydalıymış ya bak. Bunu da bilmiyordum.
Evet.
<laughs> Onu da öğrenmiş oldum.
<laughs> Gebelikte kullanıyoruz.
<laughs>
Gebelikte depresyon, stres var.
Evet.
Bir gebelik söz konusu.
De hormonal seviyeler çok fazla değişiyor.
Tabii.
Onlar da çok çok iyiymiş.
Tabii.
Evet.
Evet.
<laughs> Çok hoşuma gitti bu.
Gebelerin affına sığınıyorum ama gerçekten öyle böyle bir değişim değil yani.
Yeni baba olduğu için.
<laughs> Yani çok farklı bir değişim bu.
<laughs> Aynen.
Ruh hali, hormonların salgılanması.
<laughs> Aynen aynen yok çok doğru. Şimdi çocuklarda ama en etkili olduğu tarafı size soracak olursam ne derdiniz bana?
<laughs> Hocam biz otizmde gerçekten etki gördük. Görmeye de devam ediyoruz.
Otizmde.
Yapılan çalışmalar var.
Hı hı.
Hala bilim her geçen gün ilerliyor. Hala otizm konusunda TMS ile yapılan araştırmalar var. İzleyicilerimiz PubMed gibi bilimsel yayınların olduğu ya da Google Akademik gibi bilimsel araştırmaların olduğu platformlardan otizm ve TMS ilişkili örüntülü yayınlar okuyabilirler.
Hı hı.
Anksiyete. Mesela anksiyete temelli şeyler. Çocuklar çok kaygılı. Ayrılma kaygısı vardır.
Sınav kaygısı.
Tabii tabii. Çocuklardan bahsediyorum özellikle. Çocukluk dönemi takıntılı OKB'si olabilir, ayrılma kaygısı olabilir, selektif mutizm, seçici konuşma olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu tarz rahatsızlıklarda da etkin sonuçlar alıyoruz.
Dil konuşma sorunlarında da kullanabiliyoruz.
Dil konuşma sorunlarında da kullanıyoruz ama dediğim gibi bizim için sadece dil konuşma problemi var. Sadece cihaza gir bu hallolur. Evet bir uyarım olur ama bir uzmanla, bir dil konuşma terapistinin ya da bu alanda çalışan bir uzman da desteği mutlaka gerekiyor. Biz bunu kombinliyoruz aslında burada.
Tamam. Çok iyi.